Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dünya hayatını ahiret hayatı tercih edenlerin durumu. 18. ayetimiz. Her kim amellerinin karşılığını dünyada isterse biz orada dilediğimiz kişiye istediğimiz şeyi çarçabuk veririz. Fakat ölümden sonra ona cehennemi takdir ederiz. O kişi oraya kınanmış ve kovulmuş olarak girer. Her kim de mümin olduğu halde ahiret hayatını ister ve orası için gayret ederse şunu bilsin ki bunu yapanların çabaları karşılık görecektir. Biz onlara da bunlara da Rabbinin ihsanından olmak üzere yardım ederiz. Rabbinin ihsanı engellenemez. Onlardan bazılarını bazılarından nasıl da ayrıcalıklı kıldığımıza bir bak. Fakat en büyük dereceler ve en büyük ayrıcalıklar ahirette olacaktır. Açıklama bölümü, dünyanın bir ismi de el-aciledir. Bazı insanlar yaptıklarının karşılığını ahirette değil, dünyada hemen görmek ister. Onlar sadece dünya için çalışırlar. Ahirete yatırım yapmazlar. Sevap kaygısı, günah korkusu taşımazlar. Onlar için önemli olan, acil olan dünyadır. Allah rızası taşımazlar. Ahiret nimetlerini düşünerek iyilik yapmazlar. Yaptıkları iyiliklerin karşılığını da bu dünyada görmek isterler. Bu dünyanın aceleciliğine kapılırlar. Allahu Teala sadece dünya için çalışanların bir kısmına dünyalık nimetler verir. Fakat onları ahirette perişan eder. Çünkü onların ahirete yönelik hiçbir salih amelleri yoktur. Müminlere emirler, yasaklar, uyarılar ve tavsiyeler. 22. ayet. Allah'la beraber başka bir ilah edinme. Bunu yaparsan kınanmış ve yardımdan mahrum bırakılmış bir şekilde kalırsın. Rabbin kendisinden başka hiç kimseye ibadet etmemenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında karşılık yaşlılık çağına ulaşırsa onlara öf bile deme ve onları azarlama. Onlara yalnızca gönül alıcı sözler söyle.
Merhamet ederek onların üzerine tevazu kanatlarını ger ve onlar için şöyle dua et. Rabbim, onlar merhamet edip beni küçükken nasıl yetiştirip büyüttülerse şimdi de sen onlara merhamet et. Rabbim, onlar merhamet edip beni küçükken nasıl yetiştirip büyüttülerse şimdi de sen onlara merhamet et. Rabbiniz içinizden geçeni en iyi bilendir. Eğer sizler iyi kişiler olursanız hiç şüphesiz ki O kendisine yönelenleri bağışlayandır. Yakın akrabanın, yoksulun ve yolda kalmış kişinin hakkını ver. Malını saçıp savurarak israf etme. <clears throat> Çünkü malını saçıp savurarak israf edenler şeytanların yoldaşlarıdır. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. 28. ayet. <clears throat> Eğer Rabbinin vereceği rızka sen kendin de muhtaç olduğundan dolayı yoksulların yardım taleplerini geri çevirmek zorunda kalırsan yine de onlara gönül alıcı ve teselli edici bir söz söyle. Cimriler gibi elini kenetleyip boynuna dolama. Müsrifler gibi elini sonuna kadar büsbütün de açma. Böyle yaparsan kınanmış olursun ve eli boş kalırsın. Hiç şüphesiz ki Rabbin dilediğine rızkı bol verir. Dilediğine ise kısarak verir. Hiç şüphesiz ki O kullarından haberdardır, onları görendir. Çocuklarınızı fakirlik korkusuyla öldürmeyin. Onlara da size de rızkı biz veriyoruz. <clears throat> Hiç şüphesiz ki onları öldürmeniz büyük bir günahtır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o gazaba sebep olan yüz kızartıcı çirkin bir amel ve kötü bir yoldur. Allah'ın dokunulmaz kıldığı bir canı kısas gibi meşru bir gerekçe olmadan öldürmeyin. Her kim zulme uğrayarak öldürülürse biz onun ailesine kısas alma yetkisi verdik. <clears throat> Ancak maktulün ailesi kısasta haddi aşmasın. Zira maktulün ailesi kısas hakkını elde etmekle Allah'tan yardım görmüştür. Rüştüne ulaşıncaya kadar yetimin malına yaklaşmayın. Ancak onun malından en güzel şekilde tasarrufta bulunmanız bunun dışındadır. Verdiğiniz sözü de tutun. Çünkü söz vermek sorumluluktur. Ölçtüğünüz zaman doğru ölçün ve hassas terazilerle tartın. Sizin için en hayırlısı ve sonuç bakımından en güzeli budur.
Bilgi sahibi olmadığın bir şey hakkında konuşma. Çünkü kulak, göz ve kalp gibi organların tamamı bundan sorumlu olacaktır. Yeryüzünde kendini beğenmiş bir şekilde yürüme. Zira sen kendini beğenmiş bir şekilde yürüyerek ne yeri parçalayabilirsin ne de dağlarla boy ölçebilirsin. Burada zikredilen kötü amellerin hepsi Rabbinin yanında yasaklanmış işlerdir. Allah beşeri kusurlardan münezzehtir. Her şey onu tesbih etmektedir. Rabbiniz erkek çocuklarını sizin için seçip meleklerden bazısını kendisinin kızları mı edindi? Siz gerçekten günahı büyük olan bir söz söylüyorsunuz. Hiç şüphesiz ki öğüt alsınlar diye bu Kur'an'da her şeyi açıkladık. Fakat bu onların haktan uzaklaşmalarını daha da arttırıyor. <clears throat> De ki onların dediği gibi Allah'la beraber başka ilahlar olsaydı o takdirde onlar arşın sahibi olan Allah'a ulaşmak için bir yol ararlardı. Allah onların söylediği her şeyden münezzeh olup yüceler yücesidir. Çünkü yedi gök, yeryüzü ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ediyor. Ne kadar varlık varsa hepsi onu hamd ederek tesbih ediyor. Fakat siz onların tesbihatını anlayamazsınız. Fakat siz onların tesbihatını anlayamazsınız. Hiç şüphesiz ki Allah cezalandırmada acele etmeyen halim, kullarının günahlarını bağışlayan gafurdur. Açıklama bölümü, müşrikler değerli olduklarını düşündükleri erkek çocuklarını kendileri için seçerlerdi. Yaşam hakkı tanımadıkları ve utanç duydukları kızları ise haşa Allah'a yakınlaştırırlardı. Onlar cinsiyetler arasında bir üstünlük olduğuna inanırlardı. Halbuki Allah kız veya erkek çocuğuna sahip olmaktan münezzehtir. İkincisi, Allahu Teala Kur'an'da her türlü misali vermiştir. Varlığının, birliğinin, azametinin, kudretinin ve merhametinin delillerini birçok yerde zikretmiştir. Yerde de gökte de tek ilah O'dur. Allah Celle Celaluhu'dur. Rahman'ın yüce arşına yaklaşmak için ya Rahman'ın arşını ele geçirmek için mutlaka eğer başka ilahlar olsaydı Rahman'ın arşına yaklaşmak için ya da Rahman'ın arşını ele geçirmek için mutlaka bir yol ararlardı. Kainatın Allah'tan başka yaratıcısı ve yöneticisi yoktur. Kafirlerin kalbi mühürlüdür. 45 ve 46. ayet. Ey Muhammed Aleyhisselam, Kur'an okunduğu zaman biz seninle ahirete iman etmeyenlerin arasına çekilmiş bir perde koyarız. Onlar Kur'an'ı anlamasınlar diye biz onların kalplerine örtüler, kulaklarına ise ağırlık koyduk. Çünkü sen Kur'an'da yalnızca Rabbinden bahsettiğinde onlar arkalarını dönüp kaçıyorlar. Biz onların kulak verdikleri şeyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Onlar gizli bir şekilde sana kulak verdiklerinde içlerinden zalimler, sizler büyülenmiş bir adamın peşinden gidiyorsunuz diyorlar.
Onların senin hakkında ne biçim benzetmelerde bulunduklarına bir bak. Onlar böyle diyerek doğru yoldan saptılar. Bu nedenle hiçbir çıkış yolu bulamıyorlar. Açıklama bölümü. Duyu organlarını hakikate kapatanlar hiçbir gerçeği göremezler, anlayamazlar ve duyamazlar. Allahu Teala hiç kimseyi sebepsiz yere hidayetten mahrum bırakmaz. İnsanlar kendi yaptıkları yüzünden hidayetten mahrum olurlar. Bir kimse azalarıyla, duyu organlarıyla ve hareketleriyle doğru yoldan saparsa Allah da onu buna layık görür ve onu hidayetten mahrum bırakır. Yani kul sapar, Allah da saptırır. Müşrikler bazen Resulullah Aleyhisselam'ı dinlemek için Kabe'ye gelirlerdi. Fakat onların amacı Kur'an'ı dinleyip ondan etkilenmek değildi. Onlar Kur'an'ı ön yargılarıyla dinledikleri için ondan nasiplerini almıyorlardı. Onların Kur'an'ı dinlemelerindeki gerçek amaç onda alay konusu olacak bir şey bulmak ve tartışma sebebi olacak bir ayrıntı yakalamaktı. Bu niyetle dinlediklerinden Kur'an'ın feyzinden ve bereketinden mahrum kalıyorlardı. Yeniden yaratılış haktır. 49. ayet. Onlar bir de şöyle dediler. Bizler kemik yığını olduktan ve çürüdükten sonra yeni bir yaratılışla mı diriltileceğiz? De ki ister taş olun, ister demir olun. İsterseniz gözünüzde büyük gördüğünüz başka bir varlık olun. Sizler yeniden diriltileceksiniz. Onlar peki bizi yeniden kim diriltecek diyorlar. De ki sizi ilkin yoktan kim yarattıysa o sizi yeniden diriltecektir. Onlar bu sefer de başlarını sana doğru alay ederek sallayıp peki bu ne zaman diye soracaklar. De ki belki de yakındadır. O gün Rabbiniz sizi yeni hayata çağıracak ve siz de hamd ederek onun emrine icabet edeceksiniz. O gün dünyada çok az kaldığınızı anlayacaksınız. 53. ayet. Ey Muhammed Aleyhisselam, kullarıma de ki birbirleriyle en güzel şekilde konuşsunlar. Çünkü şeytan onların arasını kötü konuşmalarla bozar. Hiç şüphesiz ki şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Rabbiniz sizi en iyi bilendir. O dilerse size merhamet eder. Dilerse de sizi cezalandırır. Ey Muhammed Aleyhisselam, biz seni onların vekili olasın diye göndermedik. Rabbin göklerde ve yerde olan kişileri en iyi bilendir. Biz bazı nebileri bazılarından ayrıcalıklı kıldık. Örneğin Davud'a Zebur'u verdik. Bazı peygamberler diğer bazı peygamberlerden farklı özelliklere ve ayrıcalıklara sahiptir. Mesela İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu olmakla müşerref, İsa Aleyhisselam Allah'ın izniyle ölüleri diriltmiş, Musa Aleyhisselam Allah ile konuşmuş, Muhammed Aleyhisselam da Miraç'a yükselmiştir açıklama bölümünde.
İnsanın başına gelen musibetleri yalnızca Allah kaldırır. De ki ey müşrikler, başınıza bir sıkıntı geldiğinde Allah'ın dışında ilah olduğunu zannettiklerinize dua edin. Fakat onlar o sıkıntıyı sizden ne giderebilirler ne de değiştirebilirler. Müşriklerin Allah'ı bırakıp kendilerine yalvardıkları kişiler hangimiz Rabbimize daha yakın oluruz diye vesileler arayan, onun rahmetini uman ve azabından korkan nebiler, salih zatlar ve melekler hiç şüphesiz ki Rabbinin azabından sakınılması gerekiyor. Küfre düşmüş veya zalim olmuş ne kadar ülke varsa onları kıyamet gününden önce ya helak edeceğiz ya da onları büyük bir azapla cezalandıracağız. Bu hüküm kitapta yazılıdır. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.